Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X D'de e, bana gelen, diğer kanalımdan gelen veya bu kanalımdan gelen e, soruları cevaplayacağım. O zaman haydi geçelim. Evet, geldik. E, şimdi hemen gelen soruları cevaplıyorum arkadaşlar. E, benim bir kanalım daha var. O kanalımdan gelen e, bir soru var. E, bu arada e, kimin sorduk, e, hangi kişilerin sorduğunu söylemiyorum isimlerini. E, demiş ki öbür kanalındaki P K X D e, şeyin P K X D ne? P K, P K X D'de kreatör müsün demiş. E, hayır değilim ama olmak istiyorum. Umarım bu videoyu da izlersin. E, çok sevdiğim bir takipçim. Öbür kanalımdaki bütün videolarıma yorum yapan birisi. İkinci soru e, demişler ki e, adını söylemiyorum yine. E, X D Plus'unu nasıl hala kendinde tutabiliyorsun? Yani sanırım şey demiş. E, X D Plus'un neden hala geçmedi? Çünkü e, arkadaşlar ne diyeyim, arkadaşım. Arkadaşım dediğim, takipçim mi dediğim ne biliyorum işte. E, kardeşim. Çünkü sen herhalde sen, sen de almışsın galiba. E, çünkü buradan alıyorsunuz siz. üç günlük ücretsiz denemeden alıyorsunuz. O üç günlük ücretsiz deneme üç günlük deneme işte. Oradakini okusanız anlarsınız. E, buradaki X D Plus'lardan alırsanız alırsanız yani e, işte geçmez. Ben oradakilerden aldım. Eskiden ben de oradan alıyordum. Hep geçiyordu. Geçici oluyordu. Bu sefer e, geçmiyor işte. Böyle alın siz de. Şimdi ikinci soru gelsin. İkinci soruda demişler ki e, arkadaşlar e, senin gerçek ismin ne? İpek. Ha, iki ismim var. Onu sor, açıklamayı okursan öğrenirsin de. Ben burada da söylüyorum arkadaşlar. Benim adım İpek Kıvılcım. Soyadımı tabii ki söylemiyorum. Kaç yaşında olduğumu da söylemiyorum. Normalde çok söylemek isterdim. Ama diğer YouTuber'lar falan da söylemiyor. Çünkü yaşımı söylersem bilmiyorum işte arkadaşlar, nedenini de söyleyemem. O zaman hesabım silinebilir. Bu, e, şey YouTube hesabım. O yüzden söylemek istemiyorum. Hemen üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda demişler ki e, abla senin e, senin şey günlük ne? Günlük ödülün neden sürekli sıfırlanıyor? Onu ben de bilmiyorum kardeşim ya. Takipçim mi diyeyim artık ne diyeyim. Arkadaşlar onu ben de bilmiyorum. Bu her gün sıfırlanıyor. Ben mesela dördüncü güne falan geliyorum. Diğer, diğer gün tekrardan sıfırlanıyor. Yani onu da anlamıyorum gerçekten.
Diğer videolarıma dikkat edenler olursa ben bayağı ilerlemiştim. sekseninci güne falan gelmiştim. Dikkat edenler olduysa. Bu tek sıfırlandı. seksene, seksenden sıfıra düştü. Niye öyle oldu bilmiyorum. Tekrardan çıkarmaya çalışıyorum. Hemen dördüncü soruya geçelim. Ee, arkadaşlar dördüncü, dördüncü soru da demiş ki arkadaşımız, senin videolarında neden e, kapakların yok? Yani video kapakların yok demiş. Ee, arkadaşlar video kapakları neden yapmıyorum? Çünkü video kapakları yapabilmek için çeşitli sti- stickerlarım ekrana öyle şey fotoğraflara yapıştırılan çeşitli stickerlarım veya e, diğer YouTuber X D, X D YouTuber'lar gibi e, şeylerim yok, yani imkanlarım. Normalde e, bunu belki şey e, imkanlarım var böyle şeyler yapmak için. Ama e, ben sadece e, bunu nasıl diyeyim? Şu an yapmak istemiyorum bunu çünkü e, bir sözüm var, söz verdim. Bir videomu izlerseniz e, öğrenirsiniz bu sözü. E, ben e, videolarıma şeye kadar kapak yapmayacağım dedim. E, bir K aboneye kadar kapak yapmayacağım dedim. Bu yüzden bir K abone olmamız çabuk gerekiyor. Kapak istiyorsanız videolara olalım lütfen. Bu videoyu, bu videoyu izleyen arkadaşlarımız videoma like değil, shorts videolarıma like değil, kanalıma abone olmanız gerekiyor. Onlara yine like atın evet ama aboneyi daha çok yapmaya çalışın. Çünkü abone like'tan daha önemli. O zaman beşinci soruya geçelim. Demiş ki isteyen hiç olmadı. De, pardon. Demiş işte. Ee, şöyle demiş arkadaşlar. Takipçilerinin hesaplarına neden girmiyorsun bizlerin hesaplarına? Çünkü isteyen olmadı arkadaşlar. İsteyen olsaydı e, girerdim. Yani bir de hesabını bana hiç teslim edecek güvenen birisi hiç çıkmadı. E, birçok kanal giriyor takipçilerinin kanalına. Ama ben giremiyorum. Ee, eğer sen istersen kardeşim yorumlara yazabilirsin. Bu arada hesaplarına girmemi isteyenler yazsın yorumlara. Böyle bir içerik gelsin isteyenler yazsın tabii ki de. Ee, sen eğer istersen girebilirim kardeşim. Çünkü yani böyle içeriğim yok bayağıdır. Bu içerik de hoşuma gitti. Yani girebilirim, istersen yaparım. Çünkü ben bir YouTuber'ım, sizin dediklerinizi yapıyorum. Ee, o zaman hemen altıncı soruya geçelim. altıncı soruda da bir arkadaşımız demiş ki arkadaşlar nasıl on dokuzuncu seviye oldum?
Ee, eğer de şeye falan yeni başladım P K X D'ye. Oynaya oynaya oluyorsun kardeşim, bu kadar kolay yani. Bir, se- bir seviye sonra yirmi oluyorum ben de. Yani beşinci seviye falan değilsindir umarım. Yani soru, böyle sorular beni çok şüphelendiriyor. Neyse hemen yedinci sorumuza geçelim. Şimdi bu, bu kalan, kanala, kanala gelen bir soru arkadaşlar. Bunu da cevaplıyorum. Snapchat'in var mı demiş birisi. Var ama neden bilmiyorum. Neden böyle bir soru sordun? Neyse o zaman hemen sekizinci soru. En sevdiğin çiçek gül mü demiş birisi. Hayır değil kardeşim, ne alaka? Ee, papatya arkadaşlar. Ya papatya veya buketleri çok severim. Böyle şu papatya mesela, şurada buket arkadaşlar. Şu sarı, sarı veya şuradaki pembe olabilir buket. Çok net bilmiyorum. Ee, o zaman hemen kaçıncı soruydu? sekizi sordum. Söyledim. Şimdi dokuzuncu soru. O zaman haydi geçelim. Bu soruda arkadaşımız demiş ki kreatör olmak istiyor musun? Eğer e, çok mu çok mu istiyorsun? Çok istiyorsan sana on abone verebilirim demiş. Çok isterim kardeşim. Kreatör olmayı da istiyorum bayağı. Yani lütfen arkadaşlar, diğer arkadaşlarımıza da söylüyorum. Sen hariç bak, bu videoyu izleyen kişi. Sen bak şu an bu soruyu söylediğim kişi. Soran kişi. Ee, sen e, ben isterim abone ona abone vermeni. Şimdi diğer arkadaşlarımıza sesleniyorum bu videoyu izleyen. Siz de e, on iki veya bir abone verebilirsiniz. Çünkü bu benim için çok değerli bir şey. elli bir abonede canlı yayınlarımız da başlayacak. Neden elli bir derseniz YouTube'un canlı yayın açma sınırı elli bir. Bu arada az önceki ekrandan dolayı özür dilerim. Bence bugünlük bu kadar soru yeter. Çünkü ee, çok fazla soru var. Böyle bayağı gelmiş diğer kanalıma. Ee, o yüzden e, hepsini okuyamayacağım. Yeter bu kadar. O zaman artık videomuzun sonuna gelmek isterdim ama size bir şey göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz alan e, yeni gelen Huntrix'in güncellemesini biliyorsunuzdur. E, onun evi geldi. Ben evini alamadım diye şu büyük kule ev, kule gibi bir ev var ya, onu onun ev, onu Huntrix'in evine döndürdüm. Birkaç bazı şey ben ekledim ama ondan bir şey olmadı. O zaman size bir tanıtmak istiyorum. Çünkü bu evle evin içinde videolar gelsin isteyenler varsa bu evin içinde video çekeceğim.
O zaman haydi e, evi göstereyim size. İlk önce arkadaşlar buradan yavaşça giriyorsunuz. Sonra şuradan aşağı atlıyorsunuz. Burada Huntrix'in evinin eşya, eşyaları var. Burada yemek alanı falan filan, mutfak işte. Sonra buradan hemen şeye gidiyor, geçiyorsunuz. Ee, ne diyelim, salona. Salon da böyle gördüğünüz üzere. Televizyon koyamadım. Çünkü bunun televizyonu havada uçuyor. <laughs> O yüzden koyamadım. Ee, burada da küçük bir yumurtalı halı var. <clears throat> Böyle. Burada koltuk var. Sonra e, burada böyle şeysi. Sonra bu. Burada bura banyo. Oraya en son bakalım. Burada da çiçek alanı var bakın. Burada ilk başta televizyonlar koydum. Ama sonra çiçek bahçesi karşımıza çıkıyor. Neden çiçek bahçesi yaptım? Çünkü çiçekleri çok seviyorum. Ve ben de şu olduğu için. Bu. Bunları buraya sorabilirim böyle. Bu çok güzel bir malzeme. Çok seviyorum. Ee, burası da böyleydi. Şimdi tuvalete gidelim. Yani şey. E, hemen tuvalet banyoya gidiyoruz. Burası da böyle. Çok eşyam yoktu, koyamadım o yüzden. Ama yakında bunun evini de alacağız. Merak etmeyin. Hemen gelin şöyle. Gidelim. Bir sonraki videomuz ne olsun? Bana e, video örnekleri vermeyi de unutmayın. Bu balığı da tuttum bu arada. Gelin bak göstereyim. Hemen neredeydi? Öf, bulamadım bir türlü. Bu arada arkadaşlar İpek ablanız derslerine çok çalışıyor. Bir tebrik bir tebrik ederimini al, tebrik ederiminizi alırım. Şurada işte şunu bakın burada. Şu an burada gözüküyor işte. Bence güzel bir balık. O zaman e, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.